Merhaba arkadaşlar. Bugün halamla size şu oyunu çekeceğiz. Beni göstersene. Merhaba. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şu an başlatıyorum oyunu. Çek, telefonu gösteriyor değil mi hala? Arkadaşlar, bu oyun sizin için çok güzel. Hiç kötü bir şey yok. Aynı Tom gibi. Güzel bir oyun. Oyunu ben zor buldum. Çok güzel şeyleri var. Hiç korkunç yok. Arkadaşlar, bir de bu oyunda zıplamaya alınca trenlerin üstüne çıktığınızda eğer orada taş duvar yukarıda görüyorsanız bu zıplamayla öyle yapabilirsiniz ve bunların üstlerine zıplayabilirsiniz. Ama eğer zıplamanız yoksa zıplayamazsınız. Arkadaşlar bakın şu bak bu şey ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Yani söylemiş de olayım. Orada aranızda derslerini güzel yapanlar var mı? Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın he. Güzel oyunlar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Doymuş olun. Söylemiş de olayım ben. Kafayı yedik. Ne? Ne? Arkadaşlar reklam çıktı. Bunu yapma ağlayan. Şimdi buradan karakter seçiyorsunuz. Ben bu karakteri aldım ama yapmayacağım çünkü çok kötü. Yani hiç sevmedim. Şimdi bak bu şeylerin renkleri var arkadaşlar. Böyle değişir ama kilitliyse böyle şeyleri toplamanız gerekiyor. Bakın böyle istiyor. Burada her bir şeyin bir rengi var ama göstermek istemiyorum. Şimdi bir çıkalım. İlk başladığınız yerde böyle bir şey yok. Yani ben de karakter çıktı. Onu aldım. Yani benim olduğu karakterin renkliğini değiştirdim, anlamışsınızdır. Şimdi bak bunu alınca böyle uçuyorsunuz. Bak görüyor musunuz?
İkiniz ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına?
Video çekiyoruz.
Ezber yapmanız gerekiyor sizin.
Yapacağız.
İki dakika çekin de bari gelin.
Tamam, ne diyeceğim? Makarna yapayım bir tane.
Ne? Ben yemeyeceğim.
Niye?
Yemeyeceğim.
Önce dedik ama.
Evet arkadaşlar. Benim ödevim vardı ve yapmadım.
Tamam öyle yap, kimse de seni likelamasın, tamam mı?
Yapacağım baba, yapacağım. Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Şimdi biz bunu çekiyoruz ya, sen bunu YouTube'a yollamayı biliyor musun?
Bilmiyorum, deneriz.
Tamam.
Ama araya baban girdi.